Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ödülümü açılımını yapacağız. Sesim kötü gelebilir. Hastayım gibi. O zaman vakit kaybetmeden başlayalım. Birincisi böyle bir uç. Reklam yapmayacağım, böyle göstereceğim. Sonra bunu ama böyle göstermem gerekiyor, neyse. Böyle pastel renkli. Böyle. Bakayım. Bir deneme yapalım ya. Ben ilk defa deniyorum. Şimdi bunlar bu kenarda kalsın. En sonunda deneriz. Şöyle bir defter. Fenerbahçeli. Ben Fenerbahçeli değilim. Aslında evet. Fenerbahçeliyim de. Adımı soyadımı falan yazmadım. Size göstermeyeceğim tabii ki de. Şöyle ilk başta görünce hamur silgi sandım. Ama sonra bakınca normal silgiymiş. Şöyle. Neyse dur. İçine koyalım mı? Bu arada muhabbet edeyim. Kaç gündür keşfete çıkıyorum ama sınırlanıyor videolarım. Bir de böyle bir kalem. Bence üstünde şekil çok bebeksi duruyor böyle kameradan ama çok böyle cool şeyler var. Bence güzel. Ben uçlu kullanıyorum zaten. Daha eşya kalmadı. O zaman denemeye geçelim. Ben deftere isim soy ismini videodan sonra yazacağım. Şimdi ilk bu yapraklı yeşilden var. Ben beceriksiz açamıyorum. Şöyle deniyorum şimdi. Ama galiba bu ilk sayfa değil. Evet. Bu ilk sayfa değil. Bu ilk sayfa. Böyle. Yeşil böyle.
Sarı böyle. Böyle çok güzel oldu bu arada. Bence sarının yanına pembe yakışır. Şu an şimdi pembenin yanına da turuncu koyuyoruz. Açamıyoruz. Çok donmuş resmen. Ben bunu böyle açıp geliyorum. Sanki penseyle açmış gibi resmen çok zorlandım ama açtım. Bunu hafif takacağım ki ama kurur ama neyse artık. Çok hafif bir rengi varmış. Bence çok tatlı, soft zaten pastel renkler diyordu. Böyle toplam hepsi. Şimdi bu renklerimizi geri yerine yerleştirelim. Aklımda şu an bir şarkı çalıyor da. Belki siz de içimden söylerken duymuşsunuzdur. Kapattım böyle bunu. O zaman ben bunu şuraya koyayım. Kalemden devam edelim. Ben yazacağımı yazdım. Ama tam gözükmüyor o yüzden. Şöyle göstereyim.
Yazım bence güzel, ideal. Bence çok güzel. Mola arası 2 dakika geliyorum. Evet, sıkıntı yok. Devam edelim. Küçük bir arkada sıkıntı oluştu. Arkaya minnak geçiriyormuş. Kalemimiz de güzel. Şimdi silgiyi deneyelim. Evet. Bunu kitaba random atarak sonra bunu sileceğim. Cısı cısı yazdım arkadaşlar. Şimdi silmeye çalışıyorum. Bir şey diyeceğim. Sayfada izi kalmadı. Nereye yazdığımı biraz zor bulursunuz. Buraya yazmıştım. Ama silerken zaten bu da silindi. Bir de takipçi yazdım. Bakalım burada. Böyle. Bakalım bunu silerim. Gerçekten de nerede olduğunu hatırlıyor musunuz yani? Öyle diyeyim. Gerçekten de çok iyi siliyor. Ben bir ara AVM'ye gitmiştim. O zaman kanalımı ilk açtım. Ocak ayıydı. Vlog çekecektim. Ama yüzümü göstermedim tabii ki de. Sonra vazgeçtim de şimdi şu ben sevmiyorum üstündeki. Ama şimdi şöyle uç denememize gerek yok. Kalemimizde uç var. Böyle benim artık mutluluk defteri. Mutluluk defteri.
Bunun isimlerinizi bana yoruma, hatta şey yazın. Kanalınızın ismini yazın. Ben de buraya yazayım. Aa, parantezi kapatmayı unutmuş. Böyle yaptım. Artık bu sayfa size göre. Kanal adlarınızı bekliyorum buraya. O zaman görüşürüz.